Merhaba arkadaşlar, XDead Gaming'in başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Hexboy. Hani GTA Trabzon demin bir video koydum.
Evet.
GTA Trabzon işte koyduğum an 52 görüntülenme oldu işte, hani 52 görüntülenme, hani GTA Trabzon'un bu kadar sevileceğini düşünmemiştim. Hani koyduğum an 52 görüntülenme oldu. Ona şaşırdığım şey o yani. Yoksa da 52 görüntülenme bazılarına göre az. Ama koyduğum an 52 görüntülenme olduğu için GTA Trabzon bir serisi yapacağım.
Çok sevindim.
Yani yapmayı düşünüyorum. Oyun gerçekten güzel, hani CD'si var bende. Başka Nightwalker biliyorsunuz. Nightwalker.
GTA San Andreas çekiyor.
Evet, orijinal GTA San Andreas çekiyor. Nightwalker da bunun CD'sini istedi. Verebilirim hani. Evet tamam, tekne buldum beyler.
Atla.
Ha, atlayayım. İşte bu seri sevildiği için ve sevildi yani, o kadar. Başka bir şey demiyorum.
Atla. Ama düz yere düşersin. Ha.
İşte binelim. Bindik. Hani oyun gayet güzel, başarılı bir GTA San Andreas modu. Yani Vice'deki gibi fazla değişimler olmuyor.
O ne öyle?
Vay, denizaltı. Ya da hovercraft. Hovercraft da denizaltı mı? Denizaltı. Ama dalamıyorsa bir anlamı yok değil mi?
Arkadaşlar şimdi o 52 GTA Trabzon'u çekmeyi ben ilk akıl ettim tabii ki de.
Evet tabii GTA Trabzon yoksa ben çekmeyecektim. Ama kardeşim Baran düşünmüştü. Ben de çekelim dedim. Tamam dedim.
GTA Trabzon City'yi arkadaşımdan aldığım için çok mutluyum.
Evet. Çok mutlu.
Atla atla. O gidiyor.
Sen yürü yürü ben. Yürü şurada. Titanic.
Ananı.
Lan Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı. Aa! Arkadaşlar düşüyordum bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düşüyordum bak.
Evet beyler, kapı çaldığı için bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam edelim. Yani ben bu oyunda duvara falan çıkmayı seviyorum hani açıkçası. Güzel bir çıkışı var adamın. Güzel bir tarzı var böyle.
Normal GTA Vice, GTA San Andreas çekecektik.
Hani tarz güzel.
Arkadaş bulamadı.
Evet, normal bende orijinal vardı ama sonradan bilgisayara format atmak zorunda kaldığım için gitti açıkçası oyun.
Format.
Olay bu. Şimdi bu GTA'nın olayı da görev yapıyorsun açık ama eğlence de amaçlıdır da.
Şimdi Yiğit de video çekiyor.
Şimdi Yiğit diyorum.
Nightwalker.
Nightwalker, evet.
Ya boş ver, Yiğit de olabilir.
Nightwalker.
Gerçek adı Nightwalker değil.
Şaka. Şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Buradan.
Her zaman olduğu gibi bu CD'yi almak ilk önce arkadaşıma gitti. Arkadaşım yükledi. Oynadı. Ondan sonra bana getirdi. Geri geldi işte. Çünkü dün akşam indirdik biz bunu.
Evet, dün akşam yükledim. Bu CD bayağı bir zamandır vardı da. Ben dün yüklemeye akıl edebildim.
Ah etmek. Yani sefadır ya.
Ne sefası ya.
Safe, sefa.
Çocuğun adı mı? Yemin et.
Şaka.
Ya.
Alperen.
Ben gıcık oluyorum.
İsmi Alperen. Kısaca Apo.
Senin mi?
Benim değil. Ne küçük var ya.
Buradan karşıya gitme gibi bir ihtimalim yoktu.
İkinci sınıfta olan. Ben 5.
Biliyorum.
sınıfa gidiyorum beyler.
Allah.
Sınıflarımı söyleyeyim. Ben 5.
5. Vay. Vay. Tosu.
Abim 7. Bak 8 doğru pardon.
8.
7 olarak sayıyorum çünkü.
7 olsun. Tamam 7. Gerçekten 7 beyler. 7 7. Vallahi 7.
7 7 7.
Beyler şu yarış sahasında olayını merak ediyorum. Açıkçası deneyeceğim.
Arkadaşlar okul bittikten sonra biraz video gelmez.
Gelir.
Gelir de benden gelmez o.
Benden gelir.
Benden gelmez.
Adam şimdi beyler, adamın açıkçası adam şöyle bir düşüncesi var. <sighs> Tatil yapacak. Yani video oyun oynamayı tatil olarak saymıyor. Ama ben sayıyorum.
Ya ben başka yerlere gittiğimizde çekebilirim.
Evet işte oralarda niye?
Oralarda çekebilirim.
Neden?
Ha?
Neden?
Tabii. Oralarda çekebilirim tek.
Niye diyorum diyor, oralarda çekerim.
Arkadaşlar internette gezinme videosu vardı. Şimdi o.
Evet, o bence saçmaydı.
Ama 25 görüntülenmeydi yani.
Sence? Hayır değildi. 2'ydi. <laughs> Hatırladım, 25 olamaz ya. Senin sürüş seviyen bu yarışa girmek için yeterli değil.
Sürüş.
Sürüş seviyen. Şimdi sürüş seviyem yeterli değilmiş.
Burada yapak mı bir sürüş?
Yeterli değil, tamam mı? Sensin yetersiz. Pezevenk.
Arkadaşlar arkada Sapoga Gajmer yazıyor.
Anasını bacısını siktiğim. Ha, hayır demek yeterli değil ha. Buradan ya tamam anladık, yüzüme vurma lan ne siktiğim ha. Ne oldu lan? Ha.
Arkadaşlar o video yani beni sevdi. GTA Trabzon. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmadık.
Safhalara gelince bayağı zor ya. Safhalara gelince.
Hack de yapmadık. Onu söyleyeyim.
Bu oyunda mı?
Ha, hayır.
Ben yaptım.
Bu oyunda değil. Aha Daranza. Aa Mazda.
Ben açıkçası yalan yok yani, yalan yok.
Mariganda. Sen bu arabaya layık değilsin. Tamam mı?
Tamam mı? Vay be, aynı anda söyledik. Abi dur.
Biz de bu arabaya layık değilmişiz. Bunu öğrendik.
Yani ben, gerçek ismim Sarper.
Ve Mustafa.
Benim. Değil, Baran.
Baran. Mustafa Baran.
Baran diyoruz.
Ha, Baran diyorlar.
Mustafa Göbek adı beyler. Mustafa Göbek adı ya.
<laughs> Ben onu kullanıyorum arkadaşlar. Ben onu kullanıyorum.
Kullanmıyorsun. Kimse sana Mustafa demiyor. Herkes sana Baran diyor.
MPSE diyorlar bazen.
Ha, onu da demiyorlar.
Kızlar bana MPSE diyor. Var mı diyeceğim?
Kızlar Baran'a Baran diyorlar.
He he.
Diyorlar ki kız Baran. Nasılsın? Kız Baran. Tamam tamam.
Video kaç, video ne? Video. Ben bundan sonra şey görev videosu çekeceğim.
Şu garaj açılmıyor değil mi? Ben GTA Trabzon'dan ben şu an deneme amaçlı çektiğim için.
Arkadaşlar video burada sonlansın.
Hayır, sonlanmaz. Ben istemiyorum. Hani
Çabuk bitsin istiyorum. Çabuk yüklensin istiyorum ya.
doğru, bunu upload biraz.
Yavaş yüklüyor.
Hayır, uzun oluyor diyeyim yani.
Arkadaşlar oyun CD'lerine bakıyorum ben şimdi, oyun oynayabileceğiniz, yükleyebileceğiniz oyun var mı diye. NFS Most Wanted.
Most Wanted.
Road.
Most Wanted çekebiliriz aslında, değil mi?
Most Wanted kimde varsa o çeksin. Yükleyemem.
Bizde varsa yükleriz.
Hadi.
Yüklerim yüklerim. Ben bir kere yüklemiştim.
Aa, Alaaddin'in ve Sihirli Lambası.
Oğlum o manyak mısın sen? Allah!
Ripley'nin cinayetleri. Cinayet. Vietnam.
S2 Lego. Lego.
Arabam gitti ya.
Köpek balığı hikayesi.
Köpek balığı kadar başına
Kamyon.
götür.
Arkadaşlar kamyon videosu çekmiş olmuyorum ben.
Böyle beni burada deli ettiniz. Ne orada ne?
Gerizekalı olmamak.
Hangi kamyonu? Hangi kamyon?
Aha daranza bu ne?
Hangi kamyonda bilmiyorum ben onun ne olduğunu. Hangi kamyon oyunu?
Al şunu yükleyebiliriz abi.
Kamyon oyunu mu var? Hangi? Ha? Adı ne?
Euro Truck Simulator.
Bunny.
Kamyon içinde Euro Truck Simulator.
Ha doğru. İçinde Euro Truck Simulator 2 var.
Aulin.
Hani ben
Alaaddin'in sihirli lambası. Alaaddin'in sihirli lambası derim. La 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 la. Diamond.
vay adam pilot. Ben büyüyünce pilot olacağım biliyor musun?
Arkadaşlar bir şarkıda konuşmayacağız.
Senin gibi artist olmayacağım.
Ay, bir videoda konuşmayacağız. Şarkı ekleyeceğiz, böyle sırayla şarkılar çalacağız. Öyle olacak. O da.
Tabi
Olmuş.
bir radyodan çalacağım. Çünkü o radyonun müzikleri hoşuma gidiyor ve ben müzikte karar veremiyorum, o yüzden radyodan çalacağım.
La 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 la.
Ama radyo güzel, radyonun ismi Metro. Metro FM. Lan kaçma. Allah beyler, ben bir böyle ben vururken adamı kaçırırsam falan
GTA Türk City.
adam elimden kaçamaz yani. Ama bir dakika.
GTA Türk City yüklenmiyor arkadaşlar bu arada. IG.
Evet ya da Türk ben. Heh durdu Allah. O şansı kaçırdım biliyor musun?
Test Driver.
Vay yemin et. Ha o PlayStation oyunu. Evet beyler, intikam alınmıştır.
NBA nerede? Ha?
Senin elbisen nasıl ya?
NBA nerede?
Bilmem. Ha dolabın içinde.
Hangi dolap? Hangi dolap?
Hı?
Hangi dolap?
Dolap. Ha beyler, NBA 2013 yükleyebilirim. Burada meydan olmuş zaten, meydanda. Oo pilotlar da olmuş. Sen nasıl?
NBA yükleyebiliriz arkadaşlar.
Ha sensin sen.
2013 NBA. Yükleyelim mi abi?
NBA 2013. 2 ve 1.
Diyelim.
NBA 2013. NBA 2013 1.
Yükleriz.
Yükleriz sonra.
Bunlar bu videodan sonra yükleriz.
Evet video bitince yükleyeceğim.
Çünkü Sabri abimden özendik. Asya yaptık.
Hayır abi, herkes oynuyor ya.
Ha?
Ben kimseden özenmiyorum. CD var dedi arkadaş. Ver dedim, verdi.
NBA.
Beyler King of the Island şey Anıl.
Ama Minecraft oynuyor serisi olacak.
Oğlum onun ismi. Oo.
Survival. Evet, survival oynayalım. Ben ne yapıyorum?
Modlu oynasın bir de.
Mod bilmiyorum. O modu sevmiyor. Bir de texture pack ayarlayacağım ona. Soartex diye bir texture pack vardı benim bildiğim. Onu tavsiye edeceğim çünkü oyunun kendi texture'ı, yani
Aha da otobüs.
Real Texture Pack, Minecraft Real Texture Pack hoşuma gitmiyor açıkçası benim.
Aha da pranza. Aha da pırasa. Aha da pırasa.
Hani nerede pırasa?
Bak şurada.
Ben de diyorum ahan, sen diyorsun ahan pırasa, ben diyorum nerede pırasa? İşte beyler, bu oyunun olayı bu yani. Geziyorsun, eğleniyorsun, görev yapıyorsun ama ben hiç görev yapmadım.
Bir de dövme. Arkadaşlar bu videodan sonra NBA ekleyeceğiz.
Ha bir de ananı bacını.
Ondan sonra ben video yükleyeceğim.
Yağmur yağıyor ya. Ne kadar zayıfız değil mi?
Arkadaşlar burada video sonrası.
Tipe bak. Hayır, hayır, bir dakika, bir dakika.
Abi.
İşte bu oyunun olayı buydu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videonun sonuna da arkadaşlar.
Bu videonun serisini yapacağıma emin olabilirsiniz. Bay bay.